Şimdi kırk yedi cantilever'la otuz altı metreden, yirmi dört metreden, on iki metreden üç tane otuz altı gram, otuz iki gram altı numara Sterling deneyeceğiz. Daha sonrasında her atışta yaklaşacağım. İki tane de yine bu mesafeden tek kurşun atışı yapacağım. Şimdi önce otuz altıdan bir numara hedefe atıyorum. En sağdaki hedefe de iki tane tek kurşun atacağım. Evet, şimdi ikinciyi yaklaşıyorum. Şurası yirmi dört metre çizgimiz. Buradan da ikinci hedefe. Şimdi de on iki metreden hedef atıyoruz. üç numara hedefe. Evet, sallandığını gördük. Şimdi bir ve iki numara hedefe iki tane Speedy Slug. otuz yirmi dokuz gram yaf. Birini insan hedefine atıyorum. Şöyle. Tam kafanın yanında. Bir de kalbin üstünde. Bu benden kaynaklandı herhalde. Tüfek boş. Olabildiğince kesintisiz hızlı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şurada diğer yakın kameramız. Onu durdurduk. Şimdi otuz altı metreden kırk yediden saçma dağılımı. Vallahi bana sorarsanız gayet başarılı ya. Bak üçlü. Şu üçlü. Bak şunların hepsi neredeyse üç numara çok kadar dağıtmış. Fix yok bir namlu. Şu tek kurşun. Yani tabii ayakta attığım için ufak tefek sarsıntı oluyordur. Yani tek kurşun da arkadan çıkmış şuraya girmiş. Güvenli bir alan olduğu için. Şu benden kaynaklandı. Bu otuz altı metreden de şu otuz altı metreden. Bu yirmi dört metreden saçma dağılımı gayet başarılı. Bunu her hava kullan o zaman. Yani kırk yedi olarak kullandığımız zaman hile sudası çekimimizi yaptık. Şu da otuz altı şey düzeltiyorum on iki metreden. on iki metreden saçma dağılımı bu tüfekle her avı yaparız biz ya böyle olursa. Gayet başarılı. Şimdi buna ve şuna veyahut da yine bu da olabilir. kırk yedi bundan ve e, Huğlu'nun kırk yedisinden iki tane ikişer tane tek kurşun atıp e, yeni videomuzu çekmiş olacağız.
Evet, saçma dağılımı tekrar gösteriyorum. on iki metreden full ve süper bir dağılımı var. yirmi dört metreden gayet de başarılı. Tek kurşun yukarıda benim hatam. Ee, yine şöyle hafif bir sol etme eğilimi var benim zaten. Bu da siyah olduğu için tam görünmüyor. Bu da otuz altı metreden. Yeterli yani, otuz altı metreden tavşan atarsak demek ki vururuz yani.